23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı koronavirüs sebebiyle bizler okullarımıza kutlayamasak da evlerimizde kutluyoruz. Biz çocuklar eğer istersek her yeri bayram yerine çevirebiliriz. Hay Türkiye, hay çocuklar. El ele verelim, 100. yılımızı coşkuyla kutlayalım. Biz çocuklar şenlenelim, şenlendirelim. Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal, sağlıklı kal Türkiye. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye.
Evde kalın. Hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Evde kal Türkiye.
Sevgili çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bu yıl sınıflarımızı süsleyemesek de evlerinizin bir köşesini süsleyerek 23 Nisan coşkusuna ortak oldunuz. 23 Nisanları tekrar el ele dışarıda coşkuyla kutlamak ümidiyle.